İnşallah şifreyi görmemişsinizdir. Herkese merhabalar. Reklam yapayım diyeceğim de tabela takılı değil. Evet, şurada bir tabela var ama eski. Buradan sıfıra iniyoruz. Orada gizli bir geçit var. Oradan geçmemiz lazım. Diğer türlü. Hı hı. Hı hı. Çünkü bir tane asansöre bindim ben. Merhabalar. <laughs> İlk defa beni görüyorlar herhalde. Yok yok, bir tane videom vardı. Diğer asansörün kapısı bir bu tarafa bir bu tarafa açılıyor aynı anda. Şey basalım kapatıcıya. Ne zaman bakım yapılmış acaba? 4'te kaldık.
Tamam sus.
Şunu başka, şunu başka şey.
Ben sol kolu da bir tane geçirdi. Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
Aynen biz de buradan <clears throat> tam karşıdan geçmemiz lazım.
Lan gelir misin lütfen?
<clears throat> Şu ortadan. Aynen buradan. Evet sonunda. <clears throat> İyi akşamlar. İyi akşamlar. <clears throat> Çıkana kadar dişimden olacağım diye çok korktum. Yalan yok şimdi. Efendim? Evet, <laughs> iyi de gidiyor. Motor arkadaşlar, herkes beğeniyor, bir siz beğenmiyorsunuz YouTube'daki videolar rica etsem. Lütfen lütfen. Like like. Bizim şu karşıdaki yolu görüyor musunuz? Oradan yukarı tırmanmamız lazım. <clears throat> Evet, öyle bir şey yapmamız lazım. Ama ters olduğu için gidemeyeceğiz. Buradan yapıştıracağız. Soldan bir yerden kaçalım. Nereye gidiyoruz? Kuaföre gidiyoruz. Bugün Testo Taylan çekimi yapacağız. Şaka şaka. Kuaförümüz var bizim. Çok sevdiğimiz kardeşimiz. Onun yanına gidip saçımızı kestireceğiz. <clears throat> Kurtköy'de. Reklam değildir, tavsiyedir, öneridir. Yatırım tavsiyesi de değildir. Ama güzel kesiyorlar. İçeriği falan da bir görün istedim.
Abi şu motor 300'lük olmalıydı, 200'lük olmalıydı, ne bileyim 250'lik olmalıydı.
Ayıp değil mi lan?
Şuradan şak diye yapıştırmam lazımdı. Ben şu an nasılım biliyor musunuz? <clears throat> Öyle hökürüyor ya şu anda. Tamam bitti, pili bitti amına koyayım, vites düşür. Hop. Amcam dur. Tırman babam tırman. Yandaki araba şey. Dedi ne yapıyor bu? Aa, teyzem vinç yapmış. Sepet için. Neyse çok az kaldı. Yeri tam Lens İstanbul'la alakası yok, pardon. Şeye giderken otobüs yolu var Kurtköy'de. Dolmuş yolu, otobüs yolu. Yani bu hat üzerinde, evet. Burası otobüs yolu diye geçiyor zaten Pendik'te. Burada üniversite var, şey üniversitesi. Gedik mi bir şey. Geçeceğiz zaten önden. Arkadaşlar kalite zaten tesadüf değil. Kanalımdan anlamış olmanız lazım. Teşekkürler. Biz de daha kaliteli bir yere gidiyoruz. Niye bu kadar yağladın amına koyayım diyeceksin. <laughs> Normal yani video. Bu arada bir karar aldım arkadaşlar. Haftanın hadi iyi bir karar olsun. Haftanın 2 günü. Bunları hangi gün yapalım? Pazartesi ile cuma günü. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi 3 gün. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yok. Pazartesi
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
perşembe günleri yapalım. Tamam mı? Pazartesi, perşembe günleri video atma günü ilan edeceğim kendime. Niye? Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. 4 gün ediyor. Pazartesi, salı, salı, çarşamba, perşembe 3 gün ediyor. Oğlum fazla, bir gün fazla gidiyor birine ya. Tamam, pazartesi, cuma yapalım. En böyle mutsuz ve en mutlu olunan gün olarak. Yani cuma günü hafta sonu çalışmayanlar için çok iyi bir gün. Pazartesi günde hay anasını bugün iş var. Yani iki insanların en keskin iki modunda da yakalamak istiyorum. Hangisinde? İkisinde de mutluluğunuzu paylaşmak istiyorum. Duygularınızı. <clears throat> O günler için videolarımı atacağım. Hani pazartesi çekerim, salı çekerim, çarşamba çekerim ama cuma atarım. Yani çektiğim gün atamam. O öyle. Yine durdu beynim. Ha. Hiçbir aksiyona giremiyorum ya motorla. Şunu sol diyeyim, mol diyeyim amına koyayım yok.
Ama fren var bu arada. Frenim tutuyor. <laughs> Tek aksiyonum ama ani fren falan. Onun dışında yapıştırayım yandan sağdan soldan kaçayım. Aa. Alsın yeter. Yürü be babacım be. Yürü sigarana kurban yürü. Evet, altın kural neydi? Yabancı plakadan uzak dur. 34'ten kork. 34 değilse daha da çok kork. Telefon çalıyor. Bakacağım inşallah birazdan. Şuradan bir çıkayım, şeye geçeyim. Yolun tam karşısına. Cross benim tarzım mı? Değil. Korkarım. Hem yüksek hem çok torklu oluyor bunlar. Adamı savurur. Tehlikeli yani. Ağır başlı motor yeter bana. Evet. Geç teyzem. Yayalara saygı. Yaya trafiğin efendisidir. Ben bu sesin nereden geldiğini şu an sallıyorum, tahmin ediyorum. Sibop ayarları yapılı değil ya. Hışır hışır demir, yani ben içinden böyle ses geliyor. Aynen. O ses bence. Ulan biz de geçmesini biliyoruz da işte. Ahlakımız el vermiyor. Kim aramış amına koyayım ya? <clears throat> Aha. Kesti, gördün mü? Gazı kesti. Sibop ayarları bozuk ya, öyle horul horul ediyor. Nefesi kesiliyor. Tamam kanka, Sibop ayarım bozuk. 3 videodur bozuk. Tamam. Tamam diyeceksen like at da de. Yani abone olup da de. <clears throat> Şu motorlara niye dörtlü koymuyorlar ya? Acaba dörtlünün şu motora koyulması masraf mı? Şu iki tane düğmeyi sinyal kolunu koyana kadar dörtlü koysana babacım. <clears throat> Dörtlü yani. Basacaksın dörtlü ancak. Çok mu? Her boku yaptın, fullsün, teker meker sürtmüyor. Dörtlü yani. Sonra ekleyince de şey oluyor, garantiden çıkıyor oluyor. Ne bileyim ya. Düşünülmüş, planlanmış bir şey mi bunlar yoksa asik dörtlüyü unuttuk ya mı acaba? <clears throat> Bir tane videom var ya bundan önceki mi? Artık bunu ne zaman atarım bilmiyorum. İşte 5. Videom işte. Kare 5 yazıyor zaten yanında. Pendik'e gidiyordum herhalde orada. Tuzla'dan Pendik'e mi gidiyordum ne? Bayağı bir giriyorum YouTube'a, bayağı izlenme alıyor. Hani bayağı dediğim de son bir saat içerisinde 20 yazıyor mesela. 20 kişi. İyi bir rakam aslında yatay video için ilk seferde, ilk etapta boş bir kanal için. Abi bir arkadan öyle bir arıyor ki açmazsam sıkıntı olacakmış gibi. Dur lan interkomu açın bari. Şimdi trafikte önceliğimiz dikkatimiz. Telefonu çıkarıp da bakamam. Sağlıksız da. Şurada açsam yeşil yansın, nereme sokacağım onu? Şuraya koyayım değil mi? Aynen. Görün her şeyi amına. Araba iyiymiş lan. Keşke biri motoru alsa benden arabayı hediye etse falan, neyse işte öyle. Ben neyi bekliyorum ki? Ben motorcuyum. Ben kadınım. <clears throat>
E sonuç ne?
Sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Abi de yaya geçidi nerede amına koyayım, sen nereden geçiyorsun ya? Aksiyon arıyor millet kendine. Yaya geçidi herhalde şey ama basınca ayağınız falan yanıyor.
Eminim bana yol vermiştir. Sağ olsun, var olsun. Aradan nasıl geliyor? Arkadaşlar eski halim ve yeni halim. Ha, saçım olaraktan inşallah. <clears throat> Kamerayı kapatmayacağım, çekeceğim. Şarjım yeterse falan, SD kart yeterse. Ya abi gelmiş yolun ortasında şey gibi duruyorsun. Servisler falan var ya, aşırı derecede trafiğin böyle, ya bunlara özel yol yapın ya. Bak sola dönecek. Özel yol yapın babacım ya. Sarı otobüsler, servisler. Yap baba bir tane yol bunlara. Gitsinler. İster birbirlerine makas atsınlar. Sinyalsiz geç. Sinyalsiz sinyalsiz. Ondan sonra birbirlerinin önüne kırsınlar. Böyle aniden. Otobüs işte diğer otobüsü sıkıştırsın. Orada bir fantezi yapsınlar ama biz aynı kulvarda yarışmıyoruz. Araçtan inince aynı kulvarda oluyoruz. Birebir de yani sıkıntı yok. Ama araçtayken olmuyor kanka. Ben ölüyorum ama sana bir şey olmuyor. Baba. Sıfır şu herhalde o aracın her şeyin içinden geçebileceğini falan düşünüyorum. <clears throat> Oha, o şoföre bak lan. Sen benim gördüğümü gördün mü? Sıfır. Bak atomlar birbirine yaklaştı amına koyayım. O kadar mükemmel. Dur sebat edelim adama.
Hastasıyım böyle ince çizgilerde yürüyenlerin ya. Renklensin gecelerimiz. Allah senin cezanı vermesin. Şarkıyı aklıma soktun. Evet. Türk Telekom bizim eve 6 aydır internet. Neyse siktir et. Uğraştırmayın beni. Arkadaşlar rotaya, yani hedefe çok çok az kaldı. Minnacık kaldı. Birazdan taksileri de o yola alalım mı ya? O şeye birbirini ezme, birbirinin üstünden geçme yolu var ya. <clears throat> O da sarı ya. O yüzden, yoksa onun dışında taksicilerle herhangi bir problemim yok. Bilmiyorum da zaten. <clears throat> Motorcular çok mu iyi? Değil amına koyayım. Kuryelerden ben de korkuyorum. Allahu Ekber teyzem. O nasıl bir araçtı ya? Tekeri benim motor kadar. <clears throat> Kuryelerden korkuyorum. Zınk zınk zınk. Aşırı korkuyorum. <clears throat> Benim motor gitmiyor kanka. Gitse belki ben de öyle olacağım. Gitmiyor Allah'tan da kendime laf ettirmiyorum. Evet arkadaşlar bakın şu sağa sola bakın ve şu ihtişama. Ben çocuk bölümünde tıraş oluyorum tabi. Onu da not düşeyim. Şöyle önüne koyalım. Bak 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 bak. Bu Ayhan. Ayhan'ımız bizim çocukluk arkadaşım bu. Selamünaleyküm. Merhabalar.
<laughs> Kardeşim.
Oğlum bir karar ver. <laughs> Adam havada bıraktım.
Önce bir kameraya selam verdik ama.
Yayınlayayım mı seni?
Yayında mıyım?
Tanıt kendini o zaman kanka.
Abi, abi merhaba.
<laughs> Karagaz erim.
Abi kaça aldınız?
Aragaz kanka. En çok sorulan saçma soru. <laughs>
<laughs> Bir gaz yapabilir miyim abi?
Yok kardeşim.
Bir kere dokunabilir miyim?
Bakın.
Böyle zın zın. Aa, abi mükemmel ya. Abi bunu şeyden mi aldılar acaba?
Temu'dan.
Temu'dan mı aldınız? Aa, kaç günde geliyor abi?
Ya hadi kardeşim işte.
<laughs>
<laughs> Murat nerede kanka?
Murat Bey.
Dükkanın sahibi yok ama dükkanda. <clears throat> Dur şunu içimize koyak da.
Oğlum bizi kıstırmaz değil mi? <coughs> Murat! Bu nasıl esnaflık ya? Nasıl gidiyor Ayhan?
İyi kanki, senden ne haber? Ne var ya?
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
Vlog çekiyoruz, onları izliyoruz.
Kimle? Ha, Aslan'a saldırdı Murat, doğru.
Arkadaşım Tuğçe'yle vlog çekmişsin, onları izliyoruz.
Doğru. Murat aslanı parçalamıştı.
İzlemedim ama.
Kendi takip et.
Ben izlemedim. Ne? İzlemedim. Değil mi? Ben de izlemedim. Ya izledik derken gördüm yani.
Hikayeden.
Birkaç esnafları gösterdim de.
Kardeşim nasılsın?
Kardeşim. Oo, selamünaleyküm.
Şube tanıtımı. Bu motor bloğunun içine koyacağım burayı bu arada. Nasıl geldim, nasıl ettim?
Nasıl geldin, nasıl ettin?
Onları şey yaparız. Koyalım kanka şuraya da. Kalsın. Abi ne haber? Buraya mı otur? Yok. Böyle yalandan hizmet. Hani kamera var ya. Rahat et. Oğlum altında bir şey yok ki.
Neden yok?
Yani benim kahramanınızı bir daha verin. <laughs> İçine katla kanka.
Biraz enseye çizik atacaktım ama. Hop.
Ben bir şey demek istiyorum. Bir insanın koluna değdirmeden tıraş eden tek yer. Değil mi?
Evet. Evet.
Tesla. Ben bir tuvalete gidip işeme sesini de koyayım. Ne yapıyorsun kardeşim?
Çizik atacağım da.
Orgazm oluyor şu anda. Nasıl yaptın saçı?
Geçişli.
Sürekli her tıraş sonrası bunu yapıp tahrik olmuyor mu?
<laughs> Saçı makineyle yaptım.
<laughs> Sakal ne olacak?
<laughs> Sakalı kalsın.
Niye?
Yeter. Şöyle şurayı tut.
Ha, arkaya şey attı. Karizmaya çizik attı lan.
Sebepçi design.
Gözükmüyor ki ama.
Şimdi görünüyor.
Kaç yıl yatarım var?
Oğlum çok fena ha.
Arkadaşlar Kurtköy'ün değdirmeyen tek kuaförü.
<laughs> Ne? Dur amına kadar.
İyiymiş yalnız ulan.
Hadi sigara içelim.
Kardeşim vedalaş da kapatalım.
Saçı göstereceğim.
Teşekkürler.
Saçı göstereceğim kardeşim. Anlatmaya gerek yok.
Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz değil mi kardeşim?
Kanalımıza abone olun.
Ve nereye geliyoruz?
Kurtköy, Sena Sokak, Salon Trendy.
Sokak şey yazar onlar çıkar salon trendi.
Oğlum bana müsaade etmediniz ki. Bana müsaade etseydiniz ben kendimi ifade edecektim.
Söyle.
<laughs> Ben Allahsız. <laughs> Nickname Payrokko. <laughs> Allahsızlığımla tanınırım. <laughs> Bu civarda tekim. <laughs>